Bonjour, bonjour, bonjour. Bugün sıkça karıştırılan ve aralarındaki fark çok da bilinmeyen vintage ve retro tarzlarına bakacağız. Vintage gerçekten geçmişte üretilmiş kıyafet veya aksesuarlar için kullanılır. Genelde 20 yıl ve daha eski parçalar bu kategoriye girer. Yani 1980'lerden bir ceket vintage'tir. Retro ise geçmiş dönemlerin stilini taklit eden ama günümüzde üretilmiş parçalardır. 70'ler gibi görünür ama Zara 2025 etiketi varsa retrodur. Peki bu tarz neden bu kadar popüler? Çünkü nostalji ruhun konfor alanı. Eski dönemlerin sadeliği, romantizmi ve özgünlüğü günümüzün hızlı tüketim kültürüne karşı bir duruşudur. Ayrıca moda sürekli döner. 90'lar crop topları, 70'ler İspanyol paçaları, 50'ler puantiyeli elbiseleri hepsi zaman yolculuğundan çıkmış gibi tekrar günümüzde yer alıyor. Vintage tarzın özellikleri şunlardır. Kaliteli kumaşlar, yün, ipek, keten gibi, dantel, fırfır, işlemeler, feminen silüetler, yüksek belli kesimler, renk paleti genelde toprak tonları, pastel ya da zamanın baskın renkleridir. Genelde ikinci el butikler, antikacılar veya ailenin dolaplarından çıkar. Retro stilin özellikleri ise funky desenler, neon renkler, oversize kesimler, cat eye gözlükler, 60'lar Twiggy eyeliner'ı, 80'ler hairspray çılgınlığı. Popüler kültür referansları ise Barbie, Grease, Stranger Things vibe'ları. Retro stil genelde daha eğlenceli ve kostüm gibi olabilir. Ama doğru parçalarla çok cool görünür. Vintage geçmişin ruhunu taşır, retro geçmişin havasını. Daha fazla bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutma. Stay iconic!